Nasılsınız? Bugün Zekeriyaköy, Uskumruköy sınırında harika bir villanın içindeyim. Park villalarında banyo yaparken, duş alırken jacuzzi'nin içinde denizi seyretmek şu manzarayla harika. Evi o kadar çok ıı, alanı var ki yani şu yüklük bile geriye doğru inanılmaz gidiyor. Şöyle yer yatağımız. Ev yedi yüz metrekare arsa alanı içinde. Ee, üç yüz yirmi metrekare. Tamamı şu gömme dolaplarla her oda ve evin kondisyonu yüksek. Ee, gene bir banyo. altı A'lardan daha büyük. Aynı mesela bu görüntüyü altı A'dan hatırlarsınız. Her tarafta sizi karşılayan bir ünite. Gene manzaralı. Bakar mısınız? Her oda deniz görüyor. Mesela evden çalışıyorsunuz. Ofis ortamınız direkt kurulmuş durumda. Koltuk, bilgisayar, trade, ekranlar, her şey var. Gene çalışma odasının manzarasını gösteriyorum. Devam edeceğim. Yatak odası gene bahçeye açılan bir düzlemde. İnelim. Ben bu tuvaletleri hiç ilk Kıbrıs'ta Dom Otel'de görmüştüm. İngiliz stili diyoruz. İngiliz stili bir tuvaletimiz gene adalı ve son derece kullanışlı güzel bir mutfak. Bilardo masamız biraz kalabalık üzeri. Şöminenin kapağı evin yarısı yarı fiyatını eder diyeceğim. Gene kış bahçemiz mükemmel. Dediğim gibi kondisyon yüksek. Yani otuz yıllık bir evdeyiz ama alt bahçede arkadaşlarım. Ben çok beğendim. Buranın pazarlaması çok yakında Bilal Bey ve beraber yürüteceğiz. Hepinizi bekleriz.